Efendim, davetsiz misafir olarak yine gerçekten tam bir lezzet noktasındayız. Yanımızda Nilüfer Hanım var. Ee, Nilüfer Hanım e, öncelikle Özbek ve Türkmen mutfağı deyince akla gelen lezzetleri bize Gemlik'te kendi yorumuyla e, burada paylaştı. Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle sizleri tanıyalım biraz. Nilüfer Hanım e, ne zamandan beri mutfakta? Mutfağı ne kadar sevdiğini zaten gördük. Lezzetlerden de zaten biz bunu anladık efendim. Biraz sizleri tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ee, ben zaten yemek yapmayı çok seviyorum. Hala hamur işleri falan çok is- yani is- isteğim buydu yani. İleride küçük olsa da kendi dükkanım olsun. Yani yapayım yemeklerimi, Özbek yemeklerini tanıtayım böyle isterdim. Evde de hep hobi olarak çok seviyordum yemek yapmayı.
Aslında hayalini kurduğunuz bir şey.
Yani hayalimi kurdum. Evet, çok şükür. Yine de ileride işte büyütmeyi düşünüyorum böyle. Hatta bizim Özbek tandırları getirip burada Özbek samsaları yapmayı düşünüyorum inşallah.
Şu an aslında görmüş olduğunuz e, Özbek mutfağı deyince aslında bu tandırda ama tadı tandırdan farksız. Ben daha önce de denedim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten enfes lezzetleri var. E, şimdi samsa, Özbek mutfağı dediğimizde aslında aklımıza ilk gelen lezzetlerden bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Efendim, samsanın özelliği ne?
Samsanın özelliği şimdi etleri mesela çoğu böreklerde pişirip kıyma olarak yapıyorlar.
Kıyma.
Burada çiğden her şey konuyor. Et, soğan hepsi doğ- doğruyoruz. Kuşbaşı küçük küçük. Özelliği de o lezzeti bizim baharatlar, özel baharatlar.
Sarımsaklı bir sosunuz vardır sizin.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Doğru mu? Sirke de var, çok güzel, lezzetli.
Hı hı. Evet. E, hamuru da yani ince ince açılıp tereyağı ile e, kat katlı olarak kendimiz hazırlıyoruz her şeyini.
Bunu yerken kullanıyorlar. En birinci sırada gelen aslında e, lezzetlerden bir tanesi de efendim Özbek pilavı. Ne diyorsunuz kendi dilinizde?
Bizim dilimizde e, Özbek pilavı oş diye.
Özelliği nedir efendim? Neler var içinde?
E, özelliği kuşbaşı et, havuç, soğan ilk başta e, havuç, evet.
Soğan ve havuç.
Onların le- lezzetleri birbirine karışarak çok lezzetli oluyor. Bizim en şahane yemeklerimizden biri.
Ki bölgede de gerçekten çok tüketilir. Peki tabii ki mantı demezsek olmaz efendim.
Evet, bizim de buharda mantımız var bir de. Burada şimdi sunum yapamadık onu. Onu da biz bir haftanın bir günü hazırlayıp e, sunum yapıyoruz.
Sadece haftanın bir günü özel.
Bir günü özel. Perşembe günleri e, buharda mantı hazırlıyoruz. E, ondan başka da böyle el açması mantımız var. E, bir de pat- patatesli mantı, vareniki, hı hı, çiğ börek, aha, gözlemeler.
Hepsi el açması bu arada. Patatesli mantımız var, çiğ böreğimiz var. Çiğ böreği nasıl yapıyorsunuz? İçinde ne var? Ondan da bahsedelim.
Çiğ börek e, kıyma var içinde. Kıyma, soğan, baharatlar yine.
Sadece kıyma.
Hı hı.
Evet. Baharatlar diyoruz. Tam olarak sırrını vermiyoruz efendim. <laughs> Buradan da söyleyelim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Devamı olsun tüm başarılarınızın.
Çok teşekkür ederiz. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.